Merhaba dostlarım, yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda İBRAHİMOVİÇ füzelerini atarken kaleci resmen füze savar gibiydi. Evet dostlarım, çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve abone olduktan sonra bildirimleri tümü haline getirmeyi unutmayalım. İyi seyirler, başlıyoruz.
Karşılaşma başladı. Lionel Messi. Uzaklar, uzaklardan bir şut. Top direkten döndü. Gole çok yaklaşmışlardı. Taç atışı kısa kullanıldı. Top taca çıktı. Ronaldo vuruyor. Trubin topu tuttu. Kafayla topu ileri yolladı. Tehlikeyi seziyor ve topu uzaklaştırıyor. Top ayağında. İyi kesti topu. İBRAHİMOVİÇ. Buradan şansını denemek istiyor. Yetenek kokan bir pas yolladı. İBRAHİMOVİÇ. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. Soğukkanlı bir pas. Karar artık hakemde. Çok sert bir faul oldu bu. Ah, sarı kart. Artık rakibine girerken çok daha dikkatli olması gerekecek. Topun başına bu oyuncu geçti. Bu fırsatı değerlendirebilecek. İşte bu fantastik bir gol. Böylece harika bir oyunla takımını öne geçirdi. Bakalım farkı daha da açabilecekler mi? Pozisyonu mükemmel şekilde tahmin etti. Uzaktan bir şut atıyor. Bir topu tuttu. Bu gerçekten savunmanın üzerindeki baskıyı azaltıyor. Ah, topu iyi uzaklaştırdı. Topu geri almakta iyi iş çıkardı.
Topu ileri doğru yolladı. Trubin tuttu topu. Gole gidiyor. Gole çok yaklaştılar. İlk yarı bir sıfır bitti. Ancak maçın sonucu henüz belli değil. Hakem maçı başlattı ve önümüzde hala dolu dolu bir kırk beş dakika daha var. Pas yapmakta zorlanıyorlar. Topla koşmayı seviyor. Uzaktan şansını deniyor. Trubin topu tuttu. Kafayı vurdu. İyi dağıttı topu. Topu almak için ayağını koydu. Çok sert bir müdahaleydi bu. Hakemin bu konuda bir şeyler yapması lazım. Top ayağında. İyi tahmin. Farklı açma çabasındalar. Top yine direkte patladı. Topu kazandı. Kafayla topu ileri yolladı. Üst düzey bir savunma izlemek. Rüzgar geliyor. Mendes topla buluştu. Topla koşmayı seviyor. Şutunu çekti. Kesinlikle birinci sınıf bir bitiriş. Bu onun ikinci golü. İşte o muhteşem golün tekrarı. Teknik direktör bir değişiklik yapıyor. Bu performans teknik direktörün çatasına gidecek. İyi bir müdahale geldi.
İyi bir müdahale. Harika bir yazı. Ne büyük şans. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. İşte büyük bir dostluk vardı. Maç bitişi düdüğü geliyor. doksan dakikanın sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Evet, buna kimsenin itirazı olmayacaktı. Formunun zirvesindeki oyuncudan harika bir performans izledik.
Evet dostlarım, bu maçı sizler için aldım. Sizlerin arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlarım.